Doğuş Otomotiv'de 20 seneyi devirdik.
Ben 10 yıldır Doğuş Otomotiv'de çalışıyorum. Yaklaşık 20 yıldır da çağrı merkezi tecrübem ve deneyimim var. Müşteri temsilcisi olarak başlamıştım. Direkt o çağrıyı karşılayan, müşterinin ihtiyacına cevap veren kişiydim.
Ben tamamen hep operasyonun içinde görevler şu ana kadar aldım. Daha önce satışta çalıştım, satış müdürlüğü yaptım. Uzun süredir de Değer ve İlgi Merkezi'nde görev yapıyorum. Doğuş Otomotiv vizyonu da esasında beklentilerin ötesinde yaratıcı hizmet vermek. Bizim kuruluş amacı da esasında bununla örtüşüyor. Yani Doğuş Otomotiv hep sektördeki birçok yenilikleri ilk gerçekleştiren firma. Değer ve İlgi Merkezi de esasında buna en güzel örnek diyebiliriz. Neden var? Doğuş Otomotiv'in temsil ettiği tüm markaların esasında temas ettiği tek yer Değer ve İlgi Merkezi. Müşterilerin de aracıyla ilgili esasında sadece bizden araç alanlar da değil, potansiyel müşterileri de bunu katmak lazım. Bizden araç alanların aracıyla ilgili her türlü isteğini, sorununu, talebini tek bir noktadan halledebileceği bir çözüm merkezi diyebilirim. Farkımız zaten bu. Yani müşteriyi değerli hissettirmek ve bu hak ettikleri ilgiyi gösterebilmek esasında. Öncesinde baktığımızda hani şu anda tüm otomotiv sektörü bu işi dış kaynak yöntemiyle yapıyor. Yani dışarıdan destek alarak yapıyor. Değer ve İlgi Merkezi Türkiye'de bu işi yapan ilk ve tek firma diyebilirim.
Bizi pizza siparişi vermek için arayan bir müşterimize de pizza siparişi verdik. Ya da çocuğuyla yolda kalan bir müşterimiz için ona yiyecek içecek gönderdik. Veya düğün günü yolda kalan bir müşterimize gelin arabası gönderdik. Ya da bizi arayıp hamile olduğunu ileten bir müşterimizin doğum sonrası ziyaretine gittik. Müşterimizle tanışma fırsatımız oldu. Bu şekilde birçok müşterimizle aslında hayatına dokunduk ve bizi de bunlar mutlu etti tabii.
Unutamadım değil ama bizi belki de tam net olarak anlatan bir kısa bir hikaye anlatayım size. Bir müşterimizin lastiği patlıyor, yolda kalıyor. Lastiğin değiştirilmesi lazım. Değer ve İlgi Merkezi'ni arıyor. Biz yani müşterinin nerede olduğunu öğrenmek zorundayız. Konumunu öğreniyoruz. Konumunu alıyoruz müşteriden. Bir bakıyoruz, bizim o zamanlar Kavacık'taydı ofis. Arka sokakta müşteri, arka sokakta yolda kalmış. Acil servis yönlendirmesi yapıyoruz. Biraz evvel demiştim ya, hani ekipteki arkadaşlar da gerçekten o empati, aileden birine davranma gibi düstur edindikleri için içeriden kahve alıyorlar iki arkadaş. Kahve alıyorlar ve arka sokaktaki müşterinin yanına gidiyorlar. Müşteri tabii şaşırıyor. Yani hani bir çağrı merkezinde aramışsınız, yol yardım hizmeti alacaksınız ama karşınızda iki tane <laughs> kanlı canlı insan kahveyle geçmiş olsun, biz Değer ve İlgi Merkezi'nden geliyoruz diyorlar. Bu açıkçası unutamadığım hikayelerden biri. Tam olarak esasında Değer ve İlgi Merkezi'ni anlatan bir hikaye diyebilirim. Nice mutlu yıllara Doğuş Otomotiv.
Mutlu yıllar Doğuş Otomotiv, nice 30 yıllara.